Onu birazcık kısayım. Onu birazcık kıs.
Balık tuttu adam ya.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Random. Arkadaşlar şu anda kendimize böyle şuradan şöyle ne seçsek ne seçsek. Şunu seçeceğim. Go. Bakayım kim yenecek. Gel lan buraya. Kullanmayı unuttum. Kaç kaç kaç. Ah be. Ya abi bu ne? Git. Yes. Arkadaşlar toparlayacağız. Toparlayacağız. Sıkıntı yok. Hayır. Dur. Hayır. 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 Tamam. on numarayız. beş yıldız. Ya abi onun ölmesi lazımdı. Lan yok ya adam. Ben bundan kanca atamıyor muyum? Tamam. Çok iyiyiz. Ya oğlum yanlış taraf. Ya. Abi nasıl bu kurtuluyor? Of. Tekte. Benden iyi olmuyor. Tamam gitti o. Çok iyi. beş iki. Ay altı.
Hadi yallah. Ya tutun be. Tutunmuyor ya. Tamam. Tutun. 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 Uy, çok iyi.
Geldi. Niye tutulmadı bu güneş anlamadım ya.
Arkadaşlar ben takla atıyorum. Benim karakter taklacı İbrahim çıktı. Of, direkt arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte böyle. Bir sorun yok. Yeniyoruz. Arkadaşlar boks eldiveni var ayaklarından. Aman. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bir like atıp abone olun be. Hop. Hop. Portal silahı elinde var. Tamam o gitti. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz be. İşte bu. Hayır. Tamam. What? What? Of. Ona lan öyle. Arkadaşlar. Ben şu... Olamaz. Ya hayır ya. Nasıl?
What the fuck? What the fuck? Arkadaşlar gördünüz. Hayır, kaç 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 kaç. Olamaz. Ya Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ya bu ne? Tamam ya Allah. Bu arada arkadaşlar on dakika çekiyorum. Başlattım. Olamaz. Yes. Daha hasar atmayı git öğren. T N T mi? Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Ya arkadaşlar edit yapmayı bilsem yapacağım da bilmiyorum. İsa sen YouTube'da edit yapmayı biliyor musun? Of, hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar bu arada uzun videolarımız gelecek. Oha! O kılıç ne lan öyle? Neyse arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada ben yenmişim. O zaman arkadaşlar herkese herkese diyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.